Kanka. Bitsin artık bu küslük be. Beni böyle sürekli görmezden falan geliyorsun ya. Çok canım acıyor.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Herhalde oğlum. Ama etkilendin değil mi? Bir an etkilendin değil mi? Bak doğruyu söyle bana.
Oğlum psikopat mısın nesin? Git başımdan ya.
Yani olabilir. Seviyorum bu yanımı diyelim. Ama bana hala kızgın olamaz. Asiye'nin dibinden ayrılmadığına göre demek ki neymiş? Sizi ayırmayı başaramamış. Öyle değil mi Asiye?
Ne var, ne istiyorsun?
Kankamı üzmüyorsun değil mi? Bak bozuşuruz sonra ha. Çocuk gözümün önünde eriyip bitiyor, kahroluyorum vallahi ya.
Çalışmaktandır o. İşte çok yoruluyor bu aralar.
Ben hayatımdan gayet memnunum Asiye Hanım. Henüz kariyerimin başındayım.
Doruk, iş ve kariyer aynı cümlede. Neler dönüyor burada?
Garsonluk yapıyorum Berk. Oldu mu?
Hadi canım. Ne olur şaka de bana.
Niye? Ben çalışamaz mıyım oğlum? Niye böyle tepki veriyorsun?
Asiye'nin gözüne girmek için mi yapıyorsun bunu?
Berk ne olursun ya. Senin başka işin gücün yok mu? Şu an niye buradasın mesela?
Of tamam ya. Çok sıkıcısınız zaten. Tamam gittim.
Ya bir daha öyle abimin yanında mesaj atma bana.
Aha. Hani abin medeni bir insandı?
Ya evet öyle ama ben yine de utandım işte.
Hmm, anlıyorum. E, mesaj atma, sevgili olma. Ne yapsın bu Doruk Atakul ya? Ha? Ölsün mü üzüntüsünden? Asiye bak yapma böyle ne olursun. Seviyorsun ya sen beni. Hı? Kaçırma gözlerini benden.
Kanka. Unutmadan yaz bu sözleri. Üstüne beste falan yaparsın. Vallahi bak. İleride listelerde bir numara olacak ucuz pop şarkı olur bundan. Kusacağım romantizmden. Bu nedir ya?
Sana ne?
Sana ne?
Tamam. Tamam aşk kuşları sakin. Tamam sustum. Buyurun. Ayık muhabbetinize kaldığınız yerden devam edin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kalk yanımdan.
Aa, olmaz ama. Özledim be tatlım. Bir günaydın de. Bir gülümse gamzelerin görünsün. İçim açılır belki ha? Ne dersin?
Berk kalk yanımdan. İşim var ya, görmüyor musun? Hadi hadi.
İşim var demişken dedikodu yapalım mı biraz? Doruk garsonluk yapıyormuş. Var ya bayıldım gülmekten.
Hı, sorma. Bir gidip göresim var ne yapıyor diye.
Değil mi? Aynen. Neredeydi ya? Bir yer söylemişti bana ama unuttum şimdi bak.
Okulda durağın arasındaki yolda.
Ha, okey. Doruk da öyle bir şey demişti galiba.
Geri dur iblis. Sister'ımın yanından kalk bakayım.
Tamam. Tamam abisi sakin. Bak. Kalktım.
Sen de yüz verme şu tipsize.
Ay ne yüz vereceğim ya. Geldi oturdu. Buyur.
Günaydın çocuklar. Oturun. Tolga yeni sınıf arkadaşınız. Kaydını başka bir okuldan Ataman Koleji'ne aldırdı. Kendini tanıtmak ister misin Tolga?
Yok hocam. İstemem.
Peki sen bilirsin. Uygun bir yere otur o zaman.
Bu o Tolga değil mi?
Aynen.
Gerginliğinden belli zaten. Hocam yalnız bir sıkıntı var ya. Bizim psikopat kadromuz doluydu. Keşke arkadaşı başka sınıfa kaydırsaydık.
Ya bu minik pandanın benimle ne derdi var? Bilen var mı?
Ben sana minik pandayı gösteririm de.
Ya oğlum bırak. Uğraşma şu vitaminsizle.
Ömer, bir daha böyle kelimeler duymayacağım. Evet çocuklar, açalım kitapları lütfen.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.